Evet çocuklar, anneannemin meşhur altmış yıllık tarif defterini ele geçirdim. Görevimiz akşama anneannemin en sevdiği tatlıyı yapmak, tamam mı? Ha? İşte tarif. Ama bu malzeme tam okunmuyor.
Üç bardak simit.
Üf, saçma ama. Sen de bir oku.
Ben zaten okuyamıyorum ki.
<laughs> Mantıklı. Hadi gelin benimle. Sirke.
Sinan Paşa durağı burası kızım.
Aman Mehmet amca ya. Okunmuyor. Tatlıyı yapamayacağız.
Arkaya bakın arkaya.
Anneanne!
Bana değil, kağıdın arkasına bakın.
altmış yıldır en lezzetli tariflerin arkasında o var.
Sinangil!
Birbirinden güzel tatlılar, börekler hep Sinangil'le var. Ne de olsa Sinangil mutfaklara girdiği ilk günden beri maharetini gösterir.